iOS'un merakla beklenen on altı nokta bir güncellemesi yirmi dört Ekim itibariyle resmen yayınlandı arkadaşlar. Bu güncellemenin ardından ben de sizlere her güncellemenin ardından olduğu gibi yeni özellikleri ve hangi hatalarını düzelttiğini anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. iPhone ile ilgili ve teknolojik diğer gelişmeleri takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Lafı daha fazla uzatmadan gelin şimdi telefona geçelim ve hangi özelliklerin, hangi yeniliklerin, hangi hata gidermelerin geldiğini telefonumuzdan öğrenelim. Hadi gelin geçelim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, güncelleme ekranı karşımızda. iOS on altı nokta birde aile fotoğraflarınızı güncel tutmayı kolaylaştıran iCloud paylaşılan fotoğraf arşivini sunar diyor. Bu sürüm canlı etkinliklerde üçüncü parti uygulama desteğini de ekler ve iPhone'unuz için başka özellikler ve hata düzeltmeleri içerir diyor. Bu başka özellikler ve hata düzeltmelerini güncellememizi kurduktan sonra sizlere anlatacağım arkadaşlar. İndir ve yükle dedikten sonra bu ekranı biliyorsunuz, güncellemeniz yayınlanıyor. bir nokta bir gigabayt büyük bir güncelleme. O yüzden güncelleme ekranımız tamamlandıktan sonra sizlere yenilikleri ve özellikleri anlatmaya başlıyorum. Şimdi ben indir ve yükle diyorum ve yeni ekranda sizi karşılıyorum. iOS on altı nokta bir güncellememiz şu anda yüklendi. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika civarında bir süre alıyor bu güncellemeyi yüklemek. Öncekilerden biraz uzun, bir nokta bir gigabayt bir dosya boyutu var çünkü. Bunu unutmayın, ona göre kurun ve mutlaka telefonunuz şarjda kalsın. Şimdi uzatmadan yeniliklere ve hangi hataların düzelttiğine geçelim. Uygulamalar üstünden tek tek size bunları anlatacağım. Şimdi gelin o uygulamalara geçelim. iCloud'da şunu belirtmemiz gerekiyor. Arkadaşlarınız ve ailenizle bir fotoğraf kitaplığını yönetmek için iCloud paylaşılan fotoğraf kitaplığı desteği bulunuyor bu güncellemede. Ayrıca iPhone on dört Pro modellerinde kilit ekrana ve dinamik adaya da canlı etkinlikler ekleniyor. Bunları öncelikle belirtmek istedim arkadaşlar. Bu güncelleme biraz daha iCloud ağırlıklı gidiyor. O yüzden iCloud'un özelliklerini anlatayım sizlere, yeniliklerini anlatayım. Fotoğrafları ve videoları en fazla beş başka kişiyle sorunsuz bir şekilde paylaşmaya yönelik ayrı bir arşiv yer alıyor artık iCloud'da. Ayarlama kuralları bir arşiv ayarlarken veya arşive katılırken başlangıç tarihine ya da fotoğraflardaki kişilere göre eski fotoğraflara kolayca katkıda bulunmanızı sağlayacak iCloud'un yeni güncellemesi. Ayrıca paylaşılan arşivi, kişisel arşivinizi ya da her ikisini görüntüleme arasında kolayca geçiş yapmak için arşiv filtreleri olacak. Paylaşılan düzenlemeler ve izinler herkesin fotoğraf eklemesine, düzenlemesine, favori yapmasına, resim yazısı eklemesine ve silmesine olanak tanıyacak. Kameradaki paylaşma seçeneği çektiğiniz fotoğrafı doğrudan paylaşılan arşive göndermeyi ya da Bluetooth kullanılarak diğer katılımcıların yakında olduğu algılandığında otomatik paylaşma ayarını etkinleştirmeyi seçmenize izin verir. Yani iCloud üstünden genel olarak iyi bir güncelleme var. Bu güncellemeye beraber siz fotoğraflarınızı istediğiniz kişiyle ister Bluetooth üstünden ister iCloud üstünden kolaylıkla artık paylaşabileceksiniz. Bu yüzden iCloud alanındayım. Şuradan sizlere onu anlatıyorum. Bu yenilikler aklınızda bulunsun arkadaşlar. iPhone üç kullandığım için bir diğer yenilik iPhone on dört üstünde arkadaşlar. Bu yeni gelen dinamik adada birçok üçüncü parti uygulamalar ve canlı etkinlikler yer alıyor. Buradaki üçüncü parti uygulamaların biraz daha fazlalaştığı söyleniyor. Bunu size şu an ben de iPhone üç olduğu için gösteremiyorum. Bu da yeniliklerin arasında.
Bir diğer yeniliğin yine cüzdana geldiği söyleniyor. Daha önceki güncellemelerde de yer alıyordu bu bilgi arkadaşlar. Bu cüzdandaki araba anahtarınızı, otel odası anahtarınızı ya da sitenizin bulunduğu anahtarı, giriş kartını siz mesajlar ve WhatsApp gibi mesajlaşma uygulamaları üstünden kolay ve güvenilir bir şekilde artık yollayabileceksiniz. Bir önceki güncellemelerde dediğim gibi bu yenilikten bahsediliyordu. Bu güncellemede de aynı yenilikten bahsediliyor. Şimdi gelelim hangi hataların düzeltildiğine arkadaşlar. Bu güncelleme ile iOS on altı nokta bir güncellemesi ile silinen yazışmaların mesajlardaki yazışma listesinde görünmesi olayının düzeltildiği söyleniyor yeni hata güncellemede. Dinamik adada ulaşılabilirlik kullanılırken kullanılamaması, yani ulaşılabilirlik durumunun kullanılamaması dinamik adada bu sorunun düzeltildiği söyleniyor. V P N uygulaması kullanırken CarPlay'in bağlanamaması sorununun da düzeltildiği söyleniyor. Bu güncellemeler ve hata düzeltmeler bu şekilde iOS on altı nokta birde arkadaşlar. Eğer videomu bilgilendirici bulduysanız beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız beni desteklerseniz de çok sevinirim. Eğer sizin de telefonunuzda yeni yazılımla, yeni güncellemeyle bir hata olduysa, bir sorun olduysa yorumlarda bunları paylaşmaktan çekinmeyin. Bunlara içtenlikle ve hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Buna karşılık destek olursanız da bana çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki güncellemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.